Hayır, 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 hayır. Evet, bunu olmamış gibi sayacağız ve devam edeceğiz. Öldükten sonra yeni dünyada başlar başlamaz odun kazdım ve hemen ardından kendime bir crafting table ve bildiğiniz kadarıyla bir tane de kazma yaptım. Ardından da biraz taş kasma zamanı. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi çıkabiliriz. Ve artık taş eşyalara geçme vaktimiz. Arkadaşlar bu arada bu videodaki bu kısımları hızlı hızlı geçiyorum ki ileride yapacağımız fantezik işleri yapmak için daha fazla bölümümüz kalsın. Ondan dolayı bu bölümleri böyle biraz daha hızlı hızlı geçeceğim. Merak etmeyin, ilerleyen zamanda biraz daha yavaşlayacak video. Evet, taş eşyaları yaptığımıza göre yola çıkabiliriz. Tabii yoldayken biraz yemek toplamam gerekecek. Arkadaşlar biraz şu anda speedrun gibi oynuyor olabilirim ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Az bir şey speedrun gibi olsun baba. Zaten bu kısımda bir tık daha speedrun gibi oynarsak daha böyle dehşetü vahşet fantezik şeyleri yapmaya daha hızlı başlarız. Ondan ötürü bu kısımda bir tık daha hızlı oynamak en mantıklısı. Ve sonuç olaraktan Minecraft Hardcore oynuyoruz ve amacımız ölmemek. Ve ölmemek için de en önemli adım ise bir zırh ve kalkan yapmak. Ve bunun için de iki yol var. Ya köy bulacağız ya da arkadaşlar bir tane madene girip maden yapacağız. Ve şu anki önceliğim gelişim açısından da önemli olduğu için köy bulmak. Kaç gündür bana pişik yapıyorsun bak, sabah değil kaç gündür şu Minecraft Hardcore videosu çekmeye çalışıyorum, tamam mı? Bir kere iyilik. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Köy. Yalnız köy güzel köy kankam. Büyük köye benziyor. Biraz dağınık. Bir tane ekmeğim var. Bunu birazdan yemek zorunda kalacağız. Acız.
Düşer aklıma bomboş.
Oğlum hiç ar namus kalmadı mı amına koyayım ya. Komik dayı esprisi yaptığımıza göre devam edebiliriz. Ve bu saatten sonra köyü yağmalamaya başladım. Saman balyaları falan biraz daldım. Biraz. Ya bizim bu köye çok da bir işimiz yok. En kötü biz bu köyü tamamen restore ederiz baştan sona ama. Demirci mi var lan? Bak yine aynı fake yedim. Seni öldüreceğim amına koyayım. Bekle. Niye insanları kandırıyorsun lan? Niye insanları kandırıyorsun? Beni kandırdı. Yapacak bir şeyim yok. Bu arada karşılar da güzel mekanlara benziyor bu arada. Yani bir bakmak lazım. Köyü bir siktir edelim. Köyden bu arada loot bok gibi loot çıktı bu arada. Bu loot çok da iyi değil yani. Hatta ben buralara doğru yerleşmek bana şu an daha mantıklı geldi. Evet, hatta şu solda da istediğim gibi daha varsa hele 10 numara olacak. Amına koyayım, bir tane daha köy.
Kanka. Hardcore Minecraft. Minecraft yüzümü güldürüyor. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. <laughs> Tamam bunu yapmayacağım, dur. Ve bakalım acaba hangi köyün konumu bize daha uyacak şekilde. Bu köyün konumuysa burada köyler yaşadı kanka. Çünkü yeni bakanları benim. Belediye başkanı benim kanka bu köyün. Bu köyün başkanı benim. Ve kanka bu köy demirci de var. Ve bu ne demek kanka? Bu köy kötü bir köy olamaz. İyi bir köy demek. Kusura bakma, maden fırını çalıyorum senin. Demirci. Kanka bu hardcore dünyası çok güzel. Bunda da ölürsem artık daha Minecraft'ı seyredelim diye düşünüyorum. Gayet güzel bir... Ama bir de bir göğüs zırhı verin keşke bize ya. Ama bu köy diğer köye göre galiba çok çok daha küçük bir köy. Sıkıntı yok. Ben bu köyü de büyütürüm kanka gerekirse. Biraz köyün etrafını gezdikten ve inceledikten sonra diğer köy tarafına kurulmaya karar verdim. Diğer köye geçerken de bu köyün altındaki bir taşlık bölümünde kömür vardı ve biraz kömür kastım. Hatta biraz değil, bayağı bir kömür kasmışım amına koyayım. Daha yeni fark ediyorum. Şuna bak. Bayağı bayağı kasmışım. Kömür kazdıktan sonra arkadaşlar aklıma demir golem geldi ve demir golemleri kestim. Demir golemlerden çıkan demirlerle ise kendime demir kazma ve demir balta yapmayı başarabildim. Ve tabii ki de korunmamız için önemli olan şey kalkanı da yaptım. Bir tane kalkan yeterli olur. Sen git. Demir malzemeleri yaptığım gibi hemen gidip hayvancılığa girdim. Önce koyunları toplayıp hapsettim. Ondan sonra ise inekleri toplayıp hapsettim. Ve evet, artık maden inme vaktimiz geldi. Çoğu hardcore'un bittiği kısım ilk maden ve ilk madene başlıyoruz. Hangisi alır? Hemen alalım bahisleri. Bahisleri hızlı alalım. İskelet mi şey mi? İskelet mi zombi mi? Hızlı bahis. Ananı sikerim. Ananı sikerim şimdi işte. Amına koyayım nasıl geliyor? Gel buraya gel. İçeri gel gel. Orospu çocuğu korkutuyor ya. Nerede lan bu? Amına kodum piçleri. Lan oğlum. Aha. Aha. Oğlum hadi lan. Aldı. Helal olsun amına koyayım. Oo. Oo. Vallahi ben kaçar, Allah'a emanetsiniz. Buralar artık bize gelmez. Ve baktım arkadaşlar bu şekilde olmayacak. Artık bizim farklı bir adım denememiz lazım. Ve ben de dümdüz aşağı inerekten klasik maden taktiğiyle maden yapmaya başladım.
Biraz kömür kastım. Biraz demir. Biraz daha demir. Biraz daha demir. Ve Allah'ım. Sonunda bir tane diamond. Yalnız harbi iyi çıktı he. 8 tane. Evet, ilk diamondlarımızı bulduk ama sadece 8 tane ve bize çok daha fazla diamond lazım. Ve diamond arıyor olduğumuz için derin kaynak taşından kazmak zorundayız. Ve derin kaynak taşı zaten zor kırılan bir şey ve demir kazmayla çok daha zor. Ondan ötürü bizim bir maden bulmamız gerekiyor. Ama madenin de en büyük sıkıntısı ölme riskinin olması. Madende birkaç tane tatsız olay yaşasak da loot yapmaya, maden yapmaya devam ettik. Aha. Diamond. Diamond. Ve bundan sonraki 1,5 saat boyunca maden kazdım, demir topladım, diamond topladım ve mobları öldürdüm. Ve evet, yanlış duymadınız. Toplam 1,5 saattir sadece maden yapıyorum ve inanın çok sıkıldım. Yani şimdi video editlerken bakıyorum da harbi sıkılmışım yani. Ve evet, artık çıkma vakti. Demirlerimiz bir pişsin. Şimdi arkadaşlar maden görevimiz bitmiş bulunmaktadır. Artık yapacağımız görev ev yapmak. Ev yapacağımız yeri seçip güzel bir ev yapmamız lazım. O zaman hadi işe koyalım gençler. Güzel bir tasarımda güzel bir ev lazım bana ve bu evi yapmak için de kanka şu an her türlü ladin lazım. Tamam mı?
Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum.
Ladin kanka şey ya, odun türü bir tane. Bu hani şey var ya kanka, zenci odun. Niga odun.
He he.
O işte ladin kanka, o çok güzel duruyor yapılarda. Bana bir tane ondan lazım. Bir tane değil mi yani, baya baya ondan lazım. Onun için de babacan ne yapacağız? Gideceğiz hemen. Önce bir yerleşeceğimiz, yani ev yapacağımız yeri bulup ondan sonra direkt kanka bizim bir de bir ladin biyomundan ladin ağacına ihtiyacımız var. Ama ladin ağacını da nasıl bulacağız bilmiyorum ben bunu. Hiç bilmiyorum vallahi billahi. Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Şu an burada o kadar hiçliğin ortasında bir tane zenci niga ağaç var. Ladin ağacı var, buldum bir tane. Bundan sonra ladin ağacı kır, tekrar ek, tekrar kır, tekrar ek olaraktan devam etti. Şunu da geçeyim. Ev yapacağım yeri hala bulmadım.
Kanka Sagopa da kanka şimdi şöyle düşün. Bak daha kimse rap ne bilmiyorken kanka adamlar bu rapin piyasasını taşımış insanlar.
Olsun, ben sevmiyorum. Sevmediklerimi sileceğim.
Anladın mı? Yani ya orospu gibi davranma işte bu. Kanka biz saymışım biz zamanında kanka TikTok'ta saçma sapan video çekecektik.
Şey. Bak.
Bak vallahi şimdi var ya çok zenginlik amına koyayım.
Değil mi? Cemre Solmaz gibi. Bana neden papatyasınız diye sordunuz değil mi?
Bana neden kaktüsün diye sordunuz değil mi? Çünkü ben papatyayken <laughs> evet.
Evet, çünkü papatyayken yapraklarımı kopardılar.
Çünkü papatyayken yapraklarımı kopardılar. Kanka ben şu dağa galiba yerleşeceğim. Bu daha çok hoşuma gitti garip bir şekilde. Fantezim var şu an bu dağa karşı. Hoşuma gitti. Öyle. Hatta bak şöyle Meli kanka. Tam şuradan şöyle düzleyeceğiz. Aynen öyle. Ve evet. Yeri belirledikten sonra gidip hemen kendime toprak kazdım ve artık evin temelini atmaya başlayabiliriz. Toprakla topladıktan sonra hemen gidip evin temelini attım. Temel attıktan sonra ise etrafı biraz düzeltmem gerekiyordu ve evi yapacağımız yerin etrafını düzelttim. Biraz bir şekilde düzen vermeye çalıştım. Ve etrafı düzelttikten sonra artık evi yapmaya başladık. Evet, artık hızlı hızlı ben evi yaparken siz de beni dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada biraz sesim değişmiş olabilir çünkü hastayım. Kusura bakmayın, videoyu aralıklarla editliyorum ve aşırı hastayım. Aklınızı edin, yapacak bir şey yok. Bunu da bilgilendireyim, devam. Arkadaşlar kanal daha yeni olduğu için videolar artık yavaş yavaş gelişecek. Yavaş yavaş daha iyi videolar olmaya başlayacak. Bu videoları yaparken en büyük destek sizlerden tabii ki de. Eğer videoyu beğeniyorsanız arkadaşlar bir like atmayı, bir de en büyük destek bana abone olmaktan verirsiniz. Eğer beni sevdiyseniz veya videoyu sevdiyseniz kanala bir videoya bir like atıp bir de kanala abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Şekil düzen verdik. Sağını solunu düzelttik. Ve hazırsak sonuç. Arkadaşlar şu an etrafı geliştiriyorum. İşte tarla marla yapıyorum. Bir yandan şey yapıyorum. Şu an böyle bir konumdayız. Bizim kasımımız için en önemli şeyden biri de arkadaşlar. Şu anda işte kemik tozudur, baruttur, maruttur, bunlar önemli ya. Dedim ki baba bir mob farm yapalım. Hemen şimdi mob farm yapacağım bir tane kendime. Şimdi arkadaşlar mob farmının temellerini atmaya başladık. Yani mob farmını yapmaya daha doğrusu başladık. Mob farmını yaparken hemen küçük bir tane daha konu içmek istiyorum bu araya. Arkadaşlar daha yeni yeni video çekmeye başladım yani. YouTube'da yeni değilim fakat bu kanal yeni olduğu için videonun eksiklerini yorumlarda belirtmeniz benim için çok önemli. Lütfen videoda yaptığım edit hataları olur. İşte konuşmamda bir sıkıntı vardır. Bir herhangi bir sorun vardır. Bunları belirtin. Ben de ona göre bir dahaki videoda daha iyi bir şekilde gelebileyim. Mob farmını da arkadaşlar görsel yapıyorum. Ama değişik bir mob farmı bu.
Taşım bitti. Alper buradan aşağı atlasam ölür müyüm ölmez miyim?
Bakayım bir. Dur abi şu an şeydeyim. Heh. Abi MLG yapabileceksen ölmezsin. Benim yorumum böyle.
<laughs>
<laughs>
Kanka o zaman izle MLG'yi.
Şey var ya, boş boş muhabbet yapan spiker.
İzledin mi kanka MLG'yi daha yeni?
Evet.
İzlemedin değil mi?
İzledim, Kur'an çarpsın, döndün hatta etrafından.
Evet. Kanka işte babalar baba ona eştir baba Porsche ister.
Abi, abi,
Gördün değil mi? MLG baba.
abi şey boş muhabbet yapan şey var ya spikerler. Aynı onun gibi yorum yapmadım mı?
<laughs> MLG yapmaz. <laughs> Yaparsan ölmezsin. Ve yaklaşık arkadaşlar 4 saatim. Taş kas, git farmı yap. Taş kas, tekrar farmı yap. Taş kas, tekrar farmı yap olaraktan devam etti. Farm bitti eyvallah da farm olacakmış ucundan dönmüş. Yani tövbe yarabbim.
Haydi. <clears throat> Boom. Oy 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 oy.
Yaklaşık bir saatte falan AFK var kanka. Gördüğünüz kadar sadece bu kadar. Bu bayağı verimsiz kanka. Ağaca böceğe de alsam daha çok şey elde ederdim. Ve evet artık büyü işine girme vaktimiz geldi arkadaşlar. Bize gerekli bütün eşyaları hemen şurada kafamızda bir toplayacağız. Babacığım eşyaların şu kısımlarını. Bir iki ay, bir ay falan bir deli gibi Valorant oynayıp Valorant videosu üretmek istiyorum bir tane adam akıllı. Bu kanala. Hani isteyin. Yorumlarda tabii yine belirtirseniz. Dediğim gibi buraya kadar izleyen çok kişi yoktur fakat yine izlediyseniz yorumlarda belirtin. Yani çok mutlu ve beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Tabii beni mutlu etmek ne kadar mutlu onu da bilmiyorum ama yine beni çok mutlu edersiniz. Söyleyeyim dedim yani amına koyayım. Yani daha Deus'ta ilk videolarım. Edit falan kötüyse kusura bakmayın. Yapabildiğim kadar, yapamadığım kadar. Yapacak bir şey yok. Zamanla onları düzelteceğiz. Onlar zamanla düzelecek. İnşallah. Onların hepsi bir şekilde bir yayına oturacak. Biraz sohbet edelim ya. Video çok hızlı akıyor. Biraz yavaşlattığım bir kısım olsun bu da videoyu. Az sohbet muhabbet edelim. Canım sıkıldı. Sizlere sohbet muhabbet etmek beni eğlendiriyor. Abi şu an kimseye konuşmuyorum. Yani öyle bence. Bence büyük ihtimal öyle olacak. Ama yine de eğer işte konuşacak, eğer konuşuyorsak şu an yani yorumlara bana cevap veriyorsanız eğer bu konuştuklarıma çok mutlu edersiniz beni. Bu arada arkadaşlar video ile ilgili her türlü eleştiriye açığım. Eleştiri yapın yani, sıkıntı yok. İşte reis şurayı şöyle yapsan daha iyi olurdu kardeşim. Bura olmamış falan derseniz benim için bu bir şereftir. Ve evet artık sohbetimizi ettiğimize göre büyü işine girebiliriz. Saatlerce arkadaşlar büyü çıkarmak için köylülerin yerini ayarladım. Köylülere işte biliyorsunuz taktiği arkadaşlar. Şu kürsüyü koyuyorsunuz, tekrar koyuyorsunuz, tekrar koyuyorsunuz, tekrar koyuyorsunuz, tekrar koyuyorsunuz falan filan. İstediğiniz büyü alana kadar. Ben verimlilik 4'ü almadım. Ondan sonra bayağı bir uğraştım. Onarım aradım. Onarımı da buldum zaten, hızlı buldum. Onarım bulmak çok zor değildi. Ama bayağı bir yaklaşık 4-5 saatim falan da benim burada gitti. Buraları hızlı geçiyorum <laughs> çünkü sebebini birazdan anlayacaksınız. Çapa sen dur, siz durabilirsiniz kanka. XP'miz yetecektir.
Şimdi Verimlilik 4 bastığımızdan 4 büyü maliyeti diyor. Verimlilik 4'te onarım basıp 4 büyü maliyeti diyor. Kazma. Tarlamız da büyümüş. Dayı tarlayı da bir çatı üstü giymemiz lazım tarlaya da. Şu an değil. Artık kapatmakta yoruldum. Çok yoruldum. Arkadaşlar şimdi şu onarım monarım yaptık. Büyü işini tam olarak bitirmiş değiliz şu anda. Ve ondan ötürü daha hani şu verimlilik varken en azından ve onarım varken şu an kazmamızda. Yanında fullken gidip şu farmı 3 kat daha büyüteceğim. Hadi biraz da 3 kat diyorum işte. 3 kat daha çıkacağım üstüne doğru. Ve evet, farmı büyütmeye başladık arkadaşlar. Farmı baya baya bir büyütmek için de hem çok fazla taş kasmam gerekti hem çok fazla şey yapmam gerekti yani. En azından artık biraz daha hızlı kasabiliyordum. Ve arkadaşlar yaklaşık <laughs> 5 saatin sonunda <laughs> yine farm bitti. <laughs> Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın, farm nasıl çalıştı. <laughs> Üf, nasıl öldük amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, yalnız duymadınız. Ben bu farm yaparken arkadaşlar farmın üstünden düşerekten öldüm. Ve size şöyle bir şaka yapmak istedim. Gelin o zaman hadi öldüğüm anı izleyelim.
This is the end.
Ve senin amına kodumun farmı, tamam mı? Sen kanka sen. Senin amına koyacağım şimdi. Evet. Artık atabiliriz. Arkadaşlar videonun devamı gelecektir. Bu tabii ki de sizin yorumlarınıza ve isteklerinize bağlı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.